Seyirci, izleyicilerimizden. Ya Muhammed sen olmasaydın kainatı yaratmazdım sözüyle ilgili ne düşünmemiz lazım?
Bu Allah'a iftiradır. Bir kere bu söz yalandır. Efendim,
Bu sözü söyleyen de duyan da yok.
uydurmadır.
Evet.
Efendim, ne Allah Resulü'nden böyle bir söz çıkmıştır, çıkamaz zaten.
Evet.
İftiradır. Allah'a iftiradır. Ne de bunu rivayet eden vardır. Yani hadi Buhari'de yoktur, Müslim'de yoktur, Ebu Davud'da yoktur, Tirmizi'de yoktur, İbn-i Mace'de yoktur, Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde yoktur, Tayalisi'de yoktur, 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 yoktur. Aklınıza ne geliyorsa ondan öncekinde yoktur. Yani mevzuat kitaplarında vardır.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Efendim, Acluni'nin Keşfül Hafası uydurma hadisleri ele alan bir, yani uydurma hadisleri toplayan bir kitaptır.
Kitap.
Orada vardır. Peki, neresi iftiradır? Allah'ı şarta bağlıyor, yaratmayı şarta bağlıyor.
Evet.
Aman Allah'ım, Allah'ı kısıtlıyorsun sen. Allah'ın yaratmasına şart getiriyorsun. Sen kimsin ya? Sen Allah'a şart koşuyorsun. Yani varlığı yaratmak için bir şart koşuyor, öyle mi? Allah'ın böyle bir mecburiyeti mi var?
Bir minneti mi var yani?
Bir. İkincisi, Peygamberimiz son peygamber ya.
Evet.
Son peygamber nasıl varlığın başı oluyor? Bu esasında Zerdüştlük'teki bir efsanenin aynen, aynen, yani ben bunu Esma-i Hüsna dersinde aldım.
Aktarılmaz. Evet.
Esma-i Hüsna kitabımda bunun hikayesi var. Anlatabiliyor muyum? Kaynağı var. Kaynağı var. Yani aynen oradan apartmadır. Önce Şia'ya girmiştir. Şia hurafe konusunda e, ehl-i sünnete beş çeker efendim.
Bayağı iyidir. Beş çeker, evet.
Önce Şia'ya girmiştir. Ondan sonra da Sünnilerin kitaplarına girmiştir. Ve bu bir yalandır. Bu aslında Zerdüştlüğe ait bir efsanedir. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
İlk yaratılan nur. Aynı zamanda hermetik bir efsanedir. Benzer bir efsane de hermetizmde var. Mısır hermetizminde. Anlatabiliyor muyum?
Evet hocam.
Ve yeni Eflatunculuk bu efsaneyi daha da allamış pullamış. Yeni Eflatunculuğun kurucusu sayılan Plotin bir pagandır.
Evet.
Miladi üçüncü yüzyılda yaşamış bir pagandır. Puta tapan bir adamdır. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle derme devşirme bir takım efsaneleri, mitolojileri İslam'a taşıyıp da peygamberimize uyarlamak kime ne kazandırır?